Evet, evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P E S'te kasılacağız. İlk önce ödüllerimi alıyorum. Şimdi giriyoruz Dream Team'e. Etkinliklere bakıyoruz. Hangisini yapabiliriz? Şu devam ediyor mu? Etmiyor. Biz bir İtalyan kulüpse girelim. Bakalım zorluk ayarı ne? Profesyonel, süper yıldız, en iyi oyuncu da oynayak. Oynayalım. Şimdi ilk maçımıza başlıyoruz. Bakalım kim gelecek. Şimdi onun takım böyle, yedekler böyle. Maça başlıyoruz. Arkadaşlar özel bir like belir- like sayısı belirtmiyorum. İstediğiniz kadar atın. Şimdi maça başlıyoruz. Drogba ile başlıyor maç. Sonra Pedri. Pedri Hernandez. Geldi, topu kaptırdık. Şimdi Messi gidiyor baskı. Şimdi yoksa gol mü atacaklar? Hayır, attırmayacağız, attırmayacağız. Yedik golü. bir sıfır. Tekrar başlıyoruz. Hızlı başladık. Neymar. Şimdi Messi ve gol. bir bir. Çok hızlı başladık ve golü bulduk. Messi ile attık golü. Şimdi tekrar başladı. Baskı yapıyoruz. Şimdi araya girebilecek miyiz? Giremedik. Neymar, Neymar, Neymar. Oo, Drogba düştü. Şimdi çok iyi bir pas attılar ama yetişemediler. Şimdi çık, biz çıkıyoruz. Şimdi Drogba'yla hızlı bir atak yapıyoruz. Drogba. Drogba vuramadı. Korner.
Korneri kimle kullansam? Messi ile kullanayım. İçeri açalım. Taç oldu. Messi ile hemen hızlıca kullanıyoruz. Hayır. Kaptırdık, kaptırdık. Yes. Yine kaptırdık. Çok kötü. Baskı yapın, baskı yapın, baskı, baskı. Evet, topu aldık. Şimdi Drogba. Topu uzaklaştırdılar. Şimdi iyi atak yaptık. Çıkıyoruz. Neymar. Yine taç oldu. Pedri'yi hızlıca kullanalım şu tacı. Messi şimdi kalecilerine döndüler. Son anda olamadı. Şu hayır. Golü yemeyelim. Tamam. Aldık killeri, hızlı çıktık. Olmadı. Şimdi Neymar. Figo'ya Figo Figo gidiyor. Figo uf faul oldu. Bu sefer bence Neymar'la kullanalım. Neymar'ı seçtik. Şimdi içeri yok. Olmadı. Ve taç. Hızlıca kullandık tacı. Şimdi Messi gidemedi. Topu aldık. Geri bıraktık. Evet. Haydi. Kaptırma. Yes. Şimdi Drogba ile çok iyi çıktık. Messi. Messi gitti. Messi. Messi vurdu, gol. Messi ile ikinci golümüzü atıyoruz son dakikada, ilk yarının son dakikalarında.
Ve ilk yarı bitti. Neymar yerine Mbappe'yi koyalım. Messi'yi değiştirelim. Sonra Figo'yu değiştirelim. Bence böyle iyi olur. Dur bir dakika. Tamam. Şimdi önde baskı. Önde baskı sonuç getirdi. Getiremedi. Şimdi Mbappe ile çıkıyoruz. Mbappe. Mbappe verdi Foden'a. Foden. Foden attı pasını Bernardo'ya. Bernardo alabilecek mi? Aldı gidiyor. Bernardo orta açtı. Ama Drogba. Şimdi aldık topu. Kaleciye dönelim. İyi bir pas. Şimdi çok iyi. Ah. Şimdi Silva ile çıkıyoruz. Fernandes. Şimdi Drogba gol. Üçüncü golümüzü attık Drogba ile. üç bir. Şimdi tekrar başladı. Başladı başladı Drogba alamadık. Şimdi baskıya devam. Ve faul oldu. Of. Yine faul oldu. İnşallah daha gol yemeyiz. Haydi. Baskı baskı. Heh, tamam. Hayır hayır hayır. Hayır. Gol yedik ya.
Arkadaşlar bu arada takımım iyi mi, eksik mi? Kimleri oynatmalıyım sence? Yorumları yazsanız çok iyi olur. Ama offside oldu. Şimdi Drogba, kalecinin büyük hatası. Yapay zeka bazen böyle hatalar yapabiliyor kaleci. Neyse. Şimdi Drogba ile hızlı çıkalım. Şimdi topu alabilecek miyiz? Topu alamadık. Dia ile çıkmaya çalışıyorlar. Çıkamadılar. Şimdi çok iyi bir pas. Dokun. Mbappe koş. Taça çıktı. Tacı atamadık. Gol yemeyelim. Yemeyelim. Yemeyelim golü. Yes. Şöyle bir uzağa fırlatalım diyecektim ki fırlatamadık. Hayır. Hayır yeme. Yes. Direkt. Şimdi hızlı çıkıyoruz. Mbappe. Drogba ve son dakikada gol. Durum beş iki oluyor ve maç bitti. Şimdi bir maç daha yapacağım. Ama bu maçı biraz daha zor yapacağım. Çünkü bu çok kolaydı bu maç. Şimdi daha zor. Hemen başlıyoruz.
Şimdi başladı maç. Hızlı başladık. Ve sonuç getirmedi. Ve şimdi Drogba, Neymar, evet. Ve gol değil. Neymar. Çok iyi pozisyondu. Korneri bu sefer Bruno ile kullan. Ve gol değil. Haydi o topu alırız. Yes ama hızlı gitti. Haydi Neymar. Drogba ve gol. Çok iyi bir atak ve atağın sonucu da gol getirdi. Golü getirdi. Pardon, konuşamadım. Şimdi yine topu aldık. Yine çıkıyoruz Drogba'yla. Drogba, Figo ama topu kaybettik. Taç. Şimdi bakıyorum. Şunu seçtim. Luis Figo. At ileri Drogba. Atamadı kafayı. Şimdi haydi uzaklaştıralım. Haydi. Haydi bir gol gelir mi? O topu kontrol etti. Hadi. Hayır. Gol yemeyelim. Son anda. Şimdi Drogba da top kaybetti. Drogba topu. Ve ne oldu? Ta korner. Ve gol değil.
Hayır, gol yemeyelim. Gol yemeyelim. Eh, yedik. bir bir. Şimdi tekrar başlıyoruz. Hızlı bir atak yapamadık. Şimdi Fernandes. Baskı yapın, baskı yapın. Yes, topu aldık şimdi. Gidiyoruz. Messi atamadı. Haydi Fernandes al. Haydi kaleciye dön. Tamam, kaleci ileri. Ve ilk yarı bitti bir bir. Bu sefer değişiklik yapmayacağım. Başlıyoruz. Şimdi hızlı başlayabilir miyiz? Hayır. Hayır. Gol yemeyelim. Yes. Uzaklaştırdık. Hayır. Şimdi geriye dönelim, geriye dönelim. Baskı. Şimdi Neymar. Messi'ye, Messi, Messi, Messi. Çok iyi bir pas değil. Yes, topu aldık. Drogba'ya gidemedi. Hayır. Yemeyelim. Yemeyelim o golü. Tamam. İyi. Şimdi ileri oynayalım. Bu kadar da değildi. Neyse.
Şimdi bir orta açamadık. Taç. Direkt Neymar'a. Ortayı açtık Drogba. Atamadık. Şimdi alalım topu. Alalım topu. Hayır. Yemeyelim, yemeyelim, yemeyelim. Yes. Çıksın o. Tamam. Sakın kafa golü yemeyelim. Hatta gol yemeyelim hiç. Uzaklaştır, uzaklaştır. Hayır, yedik ya. Şimdi tekrar başlıyoruz. Hızlı başlayalım dedik. Olmadı. Uf. Çok iyi. Şimdi bir orta. Gol gelir mi? Gelmedi. Şimdi topu aldık. Şimdi hızlı çıkıyoruz. Neymar orta içeri. Hayır, maç bitti. Kaybettik. Kaybettik. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Kalın sağlıcakla.